Hüma Okulları'nın düzenlemiş olduğu Bil ve Kazan'a hoş geldin. Bilirsen sana elli lira gibi bir ücret takdim ediyoruz. Bilemezsen ufak bir hediyemiz var. İsmini alalım ilk önce.
İsmim Fırat Pala.
Fırat hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şöyle uzatayım hemen.
Türkiye'de okulla başlama yaşı kaçtır? altı.
Son kararı.
Son kararım abi. <laughs>
O zaman doğru cevapladığın için sen bizden bir elli lira kazandın. Şöyle veriyoruz. Tebrik ediyoruz seni.
Alfabesinde kaç tane harf vardır? yirmi dokuz diye biliyorum. yirmi altı.
Son kararım yirmi dokuz mu yirmi altı mı?
yirmi dokuz diyorum.
Doğru bildin. Tebrik ediyoruz seni. Bizden bir elli lira bütçe kazandın. Sana takdim edelim. İyi günlerde kullan. Abi merhabalar. Hüma Okulları'nın düzenlemiş olduğu Bil ve Kazan'a hoş geldin. Sana şimdi yedi tane kağıt uzattım. Bir tanesini seçiyorsun.
Çektik.
Sesli okursan.
Hicri kaçıncı yıldayız diyor. Hicri şu anda e, bin dört yüz kırk yedideyiz.
Doğru cevapladın. Bizden elli lira gibi ödül kazandın abi. O zaman şöyle bir elli lirayı verelim.
Teşekkür ederiz. Bir dondurma alabiliriz o zaman yani.
<laughs> Afiyet olsun abi. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür
Al onu. Sesli alalım.
Sözlük ne işe yarar? Kelimelerin kelime anlamlarını öğrenmek için kullanılabilir.
Seni tebrik ediyorum. Şöyle vereyim.